O zaman fıstıklı kurabiyenin malzemesiyle başlıyorum efendim. Fıstıklı kurabiye yapacağız. 125 gram tereyağı, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 adet yumurta sarısı, 2-3 yemek kaşığı fıstık, 1 çay bardağı pudra şekeri, tuz ve un.
Böyle çekiyorum. Evet.
Aldığı kadar mı un?
Aldığı kadar un koyacağız. Evet.
Kulak memesi kıvamında mı?
Yani evet, kulak memesi yaklaşık 6 yemek kaşığı kadar un yeterli oluyor içerisine.
Hı hı. Tamam. Güzelce topladım.
Evet. Aha. Çok hafif açıyorum. Kalınlıklarını arzu ettikleri gibi yapabilirler.
Hı hı.
Ben yuvarlak yuvarlak keseceğim. Şekil istedikleri gibi şekil verebilirler.
Evet. Kupatın var mı yoksa?
Var.
Var mı? Tamam.
Getirdim. Evet.
Her şeyiyle gelmiş efendim. <laughs> Yani çikolata kremasını bile getirmiş dedim ya. Ben böyle buradaki tezgahta gördüm böyle. Aa, nereden geldi ki bu falan oldum. Dediler ki konuğumuz getirdi. Tamam o zaman dedim. Sonra baktım artık böyle yumurtanın sonuna gelmiştik. Tam kalkacağım artık, hazırlanmaya gideceğim. Dedim kavanozda var mı hala? <laughs> Bir küçük kaçamak yapabiliriz belki dedik. Ve gerçekten de şahane oldu. Şuradan alalım. Evet.
Bu kalınlık iyidir.
Güzelce.
Kurabiyelerimizin arasına sürülebilir çikolatadan sürüp fıstığa da bulayıp servis yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Servis yapıyoruz. Süper. Yani yine bir enerji bombardımanı var.
Evet.
Fıstıklı kurabiyeler yaptık efendim. Aralarına çikolatalı kremadan sürüyoruz. Böyle çok güzel o sabahları kahvaltılarda yediğimiz, gece uyandığımızda çikolata krizlerine tutulduğumuz çikolatadan sürüyoruz. Ve hazırlar.
Teşekkür ederim.